Şimdi size çok rahatsız edici ve bir o kadar da gerçek bir şeyden söz edeceğim. Verdiğiniz kararların büyük bir kısmını aslında siz vermiyorsunuz. Nasıl mı? bin dokuz yüz seksen üç yılında bir deney yapılıyor. Buna Libet deneyi deniliyor. Deneyin kurgusu şu: kişiler oturtuluyorlar. Beyin aktivitelerini ölçen bir E E G cihazı bağlanıyor ve basit bir şey yapmaları isteniyor. Örneğin bir tuşa dokunmaları. Ancak bu tuşa dokunmaya karar verdiğiniz anda bize hemen söyleyin deniyor. Beklenen şey şu: kişi önce kararını verecek, belli bir süre zaman geçecek. Arkasından beynin o kararla ilgili bölgelerinde bir e, nöronlarda bir elektrik aktivitesi olacak. Sonra beyin bedene yap komutunu verecek ve beden parmağı kaldıracak. Doğal olarak bu bekleniyor. Ancak ortaya çıkan sonuç son derece şaşırtıcı. Hepimiz için çok şaşırtıcı. Önce kişinin beyninde ilgili noktalarda bir nöron aktivitesi oluyor, bir elektrik aktivitesi oluyor. E, kişi daha sonra kararımı verdim diyor ve arkasından bu tuşa dokunuyor. Bu süre üç yüz milisaniye olarak geçiyor. Yani önce beyinde ilgili noktalarda bir hareketlenme oluyor. Kişi sanki önce bilinç dışı bir süreçte kararı veriyor. E, bu bilinç dışı süreçte verdiği karar beynin ilgili bölgelerini harekete geçiriyor, elektrik aktivitesi oluyor. Daha sonra beynin verdiği emirle vücut harekete geçiyor ve tuşa dokunuyor. Bu çok e, sarsıcı bir deney. Bu deneyin sonucunda acaba biz kararlarımızı bilinçli olarak mı veriyoruz? Yoksa bizim farkında olmadığımız bir mekanizmada öncelikle kararı veriyoruz. Daha sonra bunu bilinç düzeyinde buna bir anlam mı atıyoruz, bir senaryo mu yazıyoruz ya da bu kararı kendimize bir şekilde daha önceden bilinçsiz bir süreçte verdiğimiz kararı kendimize kabul ettirmek için bunun mantıklı olduğuna ya da bunun böyle yapılmasına gerektiğine bir şekilde kendimizi odaklayabilmek için bir mantık mı yürütüyoruz? İkinci bölümde şu anda kadın dönüşüm videosunda, ikinci bölümde videonun yayında, ikinci bölümde de tam olarak bu konudan söz edeceğim. Gerçekte ne oluyor? Biz kararlarımızı nasıl veriyoruz? Hayatımızı yöneten biz miyiz? Yoksa başka bir mekanizma mı var? Kadın Dönüşüm Akademisi'nin sayfasına buyurun ve videonun ikinci kısmını izleyin.